Evet arkadaşlar, bir kanalıma da hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars Part bir yapacağız. İlk önce arkadaşlar hesabımı tanıtacağım sizlere. Ee, hesabımı tanıtayım arkadaşlar. Bu benim ilk hesabım arkadaşlar. Kasıyordum. Şöyle görün. Edgar'ım çok iyi kademe arkadaşlar. Edgar'ım ve Frank'im, hmm, Daryl'ım, Colt'um falan. Arkadaşlar bu arada yeni gelen karakteri almadıysanız alın. Çok iyi karakter. Ses mes gelmiyor ama ses açayım. Bonnie'm var. Çok iyi karakterleri var bende. Arkadaşlar otuz karakter olmama çok az kaldı. Evet, bir de bu videoya biraz like, biraz da abone atın yeter. Hemen arkadaşlar o zaman ilk şeyimizle yapalım. Güzel bir karakter seçeceğim. Emzi seçelim. Emzi'nin kostümü var. Bunu bilin. Arkadaşlar biraz uzak tutmaya çalışıyorum telefonu görün diye. Arkadaşlar biraz yatağın üstünde yapıyorum. Hoppa. Abi bu arada güncelleme geldi. Çok iyi. Bakın arkadaşlar bunların hepsini alırım. Arkadaşlar birazcık kötü oynuyorum. Yine o kadar iyi değilim. Daha yeni. Bir şey aldık, güzel. Arkadaşlar tam da ayarlamaya çalışıyorum size göre. Tamam alırız. Başkası almış. Arkadaşlar diğer videomu zaten şey güzel bir yere çekeceğim. Merak etmeyin. Hadi be. Öldük ya. Abi Griffe'yi alıyor. Bayağı da görevim varmış. Destansı. Hadi ya. Frank'e bir şey çıktı. Arkadaşlar ben bir pozisyonumu düzelteyim sizinler için. Ben şöyle güzel bir pozisyon. Ben de rahat oynayayım. Arkadaşlar kötü oynadım biraz çünkü rahat değildim. Azıcık yakınlaş.
Yalnız şu Colt sanırım şu Bibi, o Bibi'ye güzel kostüm geliyor gene. Şu ortadaki karakteri ücretsiz veriyorlarmış. Doğru mu? Onu söyleyin. Ana internetim niye çekmiyorsa. Arkadaşlar biraz arada bir internetim çekmeyebilir. Çünkü arkadaşlar hmm, bu odada biraz internet zayıf. Bak hala aynı adam duruyor. Tam internetimiz iyi ya. Güzel keseriz. Aslında şu adamı biraz kessek güzel olacak ha. Arkada da birisi var. Beni almaya geliyor. Kenji var. Oğlum sıçradı. Duvardan geçiyor değil mi? Oğlum hayır git. Kenji git.
Time for a detox.
Çok kötü oynamayacağım. Hı. İyi oynamaya çalışacağım. Bir de arkadaş olmaya çalışıyorlar. Bu gıcık işte diyor. Ortalar çok girmeyeceğim. Ortalar çok kalabalık oluyor. Güzel oynuyoruz. Ana ay. Güzel aldık. Bir kişi daha. Hmm, üç kişi kaldı.
Look at me. Not from that angle.
Çok gitmeyelim de ateşe girmeyelim. Ateş diyorum ya. Aha orası da bir kişi daha gidecek. Orada El Primo kesti. Çok yakınlaştırmayacağım çünkü çok canı. Aksesuar bastım. Orada her türlü ölecek zaten arkadaşlar. Ya da ben öleceğim, bilmiyorum. Kim ölecekse. Bir de bitti. Öldük artık.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
<clears throat> Güzel. Güzel kasıyoruz arkadaşlar. Aslında biraz daha oynasak. Bakalım bir kupa yolumuzda altı bin kupayım. Hmm. Hadi birkaç kere daha oynarsak alıyoruz.
Of, belim ağrıdı. Hmm. Nedense belim ağrıdı. Okuldan yeni geldim ya. Çok yoruldum. Ondan ağrımıştır. Hoppa, bismillah abari. Oğlum ben dans keseceğiz. Biz öldük gibi. Arkadaşlar biz geberdik gibi. Hmm. Bir de elimizi seçtim salak gibi. Saf gibi işte ama salak diyorum. Tövbe ya. Hadi emzim benim. Hadi cücük emz. Hadi cücük emz. Kesersin lan. Ay kesiyordu. Arkadaşlar V S videoları da gelecek tabi. Onları unutmayın. Arkadaşlarımla V S atacağız falan filan falan. Arkadaşlarım video için zorlayacağım zorlayacağım. Oradan vurur. Bizi öldürmeye çalışıyorlar. Oya. Oğlum nasıl ay? Korktum. Neyse. Hmm. Kupa gitmedi Allah'tan, o iyi. Evet yirmi dokuz. Çok bak en az karakter en kupa bu iyi ya. Arkadaşlar görüyor musunuz bilmiyorum da. Kostüm de alamıyorum. Almayacağım. Şöyle. Bunu bir alalım bakalım. Hiç oynamamışım çok fazla. He tamam, bunları zorlanmadan alırız bazılarını. İyi ya. İyi geldi yine. İlk önce şu güçleri alakla güçlenelim. Şunları aldık. Gel gel küçük küçük. Güzel. Arkadaşlar sizin açınızı da tam ayarlayabiliyor muyum bilmiyorum. Ondan tam böyle bir şeyler baka baka oynuyorum bazen. Sizin ekrana. Nedense. İkisini de oynama. Hmm, kesemedim. Güzelce kesecektim, ne güzel. Güzel. Güzel gidiyoruz şu an. Hmm. Bir iki savaş kazanırsak çok iyi. Tekrar oynaya basacağım. Üç kişi kalmışız bu arada. Hmm. Hepsi ortadadır büyük ihtimal de. Hmm, kim ki? Merak ettim bak. Arkadaşlar ödev de yok benim bugün. Full oynarız sizle. Hmm, bu kadar. Arkadaşımla gelin de ona vs atmaya şey yapacağım. Video çekme, video çekebilir miyim diyeceğim. Siz, V S videosu da gelecek bugün. Akşam gelir. Akşam sekiz gibi falan. Oğlum ne oldu lan? <laughs> Arkadaşlar orayı şey yapacağım. Ben orayı silemiyorum ben. Daha yeniyim ya. YouTube'da daha yeniyim sizlerle birlikte. Güzel. Ona ağlama işareti bıraktım. Ağlama işareti bıraktım diyemedim. Konuşamadık arkadaşlar. Hadi ya, tekrar oyuna basmayı unuttum.
Arkadaşım girerse arkadaşlar size diyeceğim. Akşam gibi girerim. Yeni güncelleme de abi çok iyi ya. Ben Bibi istiyorum ama çıkmıyor. Alırız ya biraz. Alırız, sıkıntı yok. Ortayı bir al keselim. Oha. Oha bu ne? Ortaya girilmez. Ortada kavga var. Oğlum kaçtık ya. Yenildim. Yenildim. Diyemedim. İki kupa iyidir. <laughs> Bir daha at bir şey. Bak bununla iyi oynuyoruz. Bunda görev varmış zaten. Kestik gibi. Nasıl oğlum? Kesmiş olmam lazımdı. Şu internet var ya abi, neyse iyi. Şu görevi de tamamladık. İyi geldi oğlum ya, aslında görevi de tamamladık. Star hediyesi. Taktik. Gizemli. Ama bazen karakter veriyordu bana. Bana Rosa'yı verdi. <gasps> Oğlum ben Rosa'yı niye seçmiyorum? Arka burada çok tatlı bir şey çıktı. Ya çok iyi ya. Yeni sezon kostümü. Eski sezonun kostümü diyebiliriz <laughs> daha çok. Bir sezon içinde bir sürü şey geldi. Sezon gibi geldi abi. Ondan anlam. Kaç sezon oldu bu? Kaçıncı sezon? Yeni sezon mu bile onu bilmiyorum. <laughs> This my game. Oyun oynamayı sever. Ben oyun oynamayı severim. Her türlü vuralım da. Alalım şu bebeği. Bağlantım kesildi. Nedense bağlantım kesildi. <clears throat> Yüzde yüz de helal olsun. Arkaya attım maalesef. Attım maalesef bize. Hmm. Özür dilerim. Biraz internet çok çekmiyor burada. Bu odada. Çünkü abi ses odalara gittim mi hmm, ses çok. Bir savaş topu yapalım ama o zaman bitirelim günü. Bakalım. Biliyor musun ilk videom. Yes, belki orada bir tane onu yanlışlıkla yüklemişim. Bir tane şarkı var. Çubuklu formalar ya. Bu arada arkadaşlar takımım Fenerbahçe. Ona çubuklu formalarımı anlamışsınız. Mero. Helal. Helal senin internet. Aslında biraz da oynayabiliriz arkadaşlar. Yani hmm, internetimiz güzel.
Ay! Adamlar hemen attı vay. Çok iyi attık. Kullan bas. Dal şuraya abi. Hayır.
Hashtag I'm so gonna win.
Arkadaşlar hadi Nina. Yine atar mıyız? Öyle ol. Arkadaşlar birazcık daha savaş topu yapak. Çünkü abi ödül alacağım. Gelmedi nedense. Hmm. Aman bas gitsin ya. Oh yes. Ay. Deadpool kanatlı. Arkadaşlar bunu bilmiyorum bu kim. Ama iyi karakter bak. E, oğlum Edgar nasıl kasmaz? Edgar neden kasmıyor la? Oğlum bu nasıl böyle üç bin kupa ki? Neyle, neyi yükseltmiş oğlum? Bunu yükseltmiş. Yani hmm, yok ya. Abi bizim kulüp battı ya. Bir hesap mı? Hala duruyor ama. Bir hesap. İki hesap mı? Bir tane on bin kupalık hesabım var arkadaşlar. O hesap benim değil aslında da. Arkadaşım yardım. Karşı kesemeyeceğiz de. Alamayacağız da maçı, hadi neyse. Oha. Adamlara kalkan verdik ya. Oğlum bizim takıma bak, bir de onların karşı takıma bak. Bizi anlatırlar. Pardon yamuk tutuyorum. İşte bu son maç olabilir. Benim bir daha kaybım kazanmamız lazım beyler. Oğlum nasıl lan? Öldük hemen. Moi hadi. Yaşa. Yaşama. Yaşamıyor ya. Oğlum bizimkiler hemen ölüyor. Ha, hadi ya. Sanırım çok yükseltmişim. Hayır. Girdi. Skibidi Slow. O kim la? Hadi belki çeviririz beyler. Hadi oğlum lan iki kişi onu da halledin. Oha ya. Onu da yapamıyorlar ya. <clears throat> Deadpool izliyordur kesin arkadaşlar. Ama arkadaşımsa okey. Baby. Attı. Zeyno iki yüz altmış altı. Arkadaşlar o zaman bugünü bitiriyorum. Görüşürüz. Bay bay.